Kendini sevmeyi öğrenmek. İçimdeki güzelliği görmeyi seçiyorum. Zenginliğim doğamda ve potansiyelimde yatıyor. Zayıf yönlerimi güçlü yönlere dönüştürüyorum. Bir ışık varlığı olduğumu anlıyorum ve parlamama izin veriyorum. Bolluk bereket inşa etme noktasında önce öz sevgiyle çalışmak gerekiyor burada ve zenginliği doğanızda bulacaksınız. Potansiyelinizde yatıyor çünkü. Etik, ahlaki, sorumluluk sahibi, çalışkan bir varoluşla, disiplinli, programlı, planlı bir varoluşla, sağlıklı tohumlarınızı, her türlü kaynak olabilir burada belirlenen yetenek, ürün, hizmet, projeler, ilişkiler, bütün bunları sevgiyle besleyip büyüttüğünüz ve geliştirdiğiniz bir bolluk bereket alanına doğru öz sevgiyle, öz değerle ve potansiyelinizin gücüyle ulaşıyorsunuz. Bütün bunların içinizde var olduğunu, önce bolluk bereketin içeride var olduğunu, ondan sonra dış dünyanıza yansıyacağını anlama noktasındasınız.